YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hazırsanız video geçelim. Elon Musk, 28 Haziran 1971'de Güney Afrika'nın Pretoria şehrinde doğdu. Daha çocukken sıra dışı bir zekaya sahipti. Kitaplara sığınıyor, günde 10 saatten fazla okuyordu. Bilim kurgu romanları ve ansiklopediler onun en yakın arkadaşıydı. 12 yaşına geldiğinde, kendi kendine programlama öğrendi ve yazdığı bir uzay oyununu satarak ilk kez para kazandı. O an küçük bir çocuk gibi değil, büyük bir mucit gibi düşünmeye başladı. Onun aklında hep daha büyük sorular vardı. İnsanlık başka gezegenlerde yaşayabilir mi? Enerji sorununu çözebilir miyiz? Teknolojiyle insanlığı ileri taşıyabilir miyiz? Genç yaşta Amerika'ya taşındı. Hayali belliydi, dünyayı değiştirmek. Üniversiteye kısa süreliğine gitti ama hayalleri onu sınıflardan çok daha uzağa çağırıyordu. Okulu bıraktı ve girişimciliğe atıldı. İlk büyük projesi 10.com'du. O dönem için devrim niteliğinde bir online bankaydı. Bu şirket daha sonra PayPal'a dönüştü ve eBay'e 1.5 milyar dolara satıldı. Elon buradan ciddi bir servet kazandı. Ancak onun amacı sadece zengin olmak değildi. O, insanlık için bir şeyler yapmak istiyordu. 2002'de SpaceX'i kurdu. Amacı çok netti: uzayı herkes için erişilebilir kılmak ve Mars'a insan göndermek. İlk roketleri başarısız oldu, patladı. Medya onunla alay etti, yatırımcılar çekildi. Ama Elon vazgeçmedi. Kendi cebinden para koydu, ekip arkadaşlarına umut verdi. Sonunda 2008'de SpaceX, ilk başarılı fırlatmayı gerçekleştirdi. Bugün SpaceX, NASA ile çalışan ve Mars'a koloni kurmayı hedefleyen öncü bir şirket. Aynı yıllarda Tesla'yı devraldı. Elektrikli araçlara kimse güvenmiyordu. Hatta otomotiv devleri ona karşı çıktı. Tesla defalarca iflasın eşiğine geldi ama Musk her seferinde şirketi yeniden ayağa kaldırdı. Bugün Tesla, dünyanın en değerli otomobil markalarından biri. Elon bununla da yetinmedi. SolarCity ile güneş enerjisini yaygınlaştırmaya başladı. Neuralink ile insan beynini bilgisayara bağlamak için çalışıyor. Starlink ile dünyanın en uzak bölgelerine